Ters düz takla düşman akla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Robux vereceğim diyen oyunlara bakacağız. Şimdi arama kısmına Robux yazıyorum. Ve evet, bakalım ne çıktı. Adopt Me Piggy Roll. İngilizcem yok gençler, okuyamıyorum. Bana ne be? Adopt Me yazıyordu orada da. Ha, benim karakterim buydu, çocuğun saçını almışım da. Bu ne abi? Ya bu oyundan nefret ediyorum ya. Ana bu kenar. Gençler. Em, kanalımızda böyle bir şey gösteremiyoruz. Squid Game bir şey. Bak şimdi bunu yapabilirim. Labirenti yapabilirim. Ya sonra bakarız. O zaman başka bir şey yok. Parayla ilgili. Robux'la ilgili. O zaman para yazalım. Para. Evet. Vallahi para. Aha! Ben bu oyunu anladım. Bilenler bilir gençler. Böyle topallıyorduk, koyuyorduk yola falan. Anlayanlar anlar zaten, öbürleri de anlar mantığını diye düşünüyorum. Yani bir tane ana bölge var şimdi, oradan bir takas. Hep pet takası. Bu ne yıldızlı? Daha fazla veriyor herhalde. Bak gene yıldız düştü. on üç veriyor yıldız. Aa, o bonus mu acaba? O yıldız bonus galiba. beş K'da win verdi bize gençler. Bu arada ben dört yüz olmuşum. beş yüze de çok yakınım. beş yüz. Tam beş yüzüm. Hiçbir şeye değmeden geçiyorum. Şu anda ışık hızında gidiyorum ben. Bir yamultma falan almadan yapmadan gidersem bayağı bir giderim ben. Yani çiviler dediği ne ya, anlamadım. Oha, bu kadar gittim. Çok iyi. Gençler, sonraki oyunumuza geçelim o zaman. Yani ondan başka da tak var, ona girmeyeceğim. Bitcoin yazsak. Bir dakika, Bitcoin.
Şöyle mi yazılıyordu? Join. Coin Bitcoin. Aa, birleşik yazılıyormuş. Oha, Bitcoin Tycoon. Bunu ben bir videoda görmüştüm. Buna girmeyeceğim gençler. Aa, Nakit Tycoon. Buna bir bakalım bakalım. Evet. Siz de burada dediklerimi yapın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve zil de açmayı unutmayın. Zili açarsanız gelen videolarımdan ilk haberi alan siz olabilirsiniz. Ve hadi görüşürüz demek.